Selamlar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugün size kartuş mid yaptım. Plata kasıyoruz. Kartuşa buff gelmiş. Ben Veigar zannettim. Büyü direnci girdim ama yöne varmış. Armorumuz 21 başlıyoruz. Can değeri arttı kartuşun. Armor değeri arttı. Bu demek o kartuş lane'lerde daha rahat oynanacak ama kötü yanı şu. Biz arkadaşlar Veigar var diye büyü direnci girdik. Oh mis. Oh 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 oh. E açmıştır bu şimdi. Dümdüz yürüsek yakalar mı beni? Yakalayabilir. Bu da E açmış. Gelin lan yardım edin. Yardım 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 yardım. Yardım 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 yardım. E aç e aç aç kes kes e aç. Aa kesti kesti kesti. <laughs> Yat oğlum. Yat oğlum. Flash açacağım flash açacağım flash açacağım flash açacağım. Aa buna buna. Bu öldü bu öldü bu öldü. Çok güzel. Ona da bir şeyler. <laughs> Hadi bir tane daha. Hadi yatın oğlum aşağı. Güzel. Top lane artı mid lane yattı arkadaşlar. Bu arada çok güzel buff geldi Master'a. Assassin'lere buff geldi arkadaşlar. Onları da çekmeye çalışacağım bugün. Mis. Çok güzel başlangıç be. Wave itiyoruz, base atıyoruz arkadaşlar. Çok güzel başladık. Mükemmel başladık oyuna. İki asiste başladım ama bence worth. Akshan kilaması daha çok iş yapacak. Tüm wave'de ittim mis gibi. 400 golden da çıktı. Ben kaçar. Adios kardeş. Sett fena doşluyor. Sağ sol klikleri güzel ama Akshan düz vuruş attığı için sürekli setin doşları hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sabahlar doşlasın yani. Bot lane'imize dövüyor. Veigar support early game'de inanılmaz useless arkadaşlar. Sabahlar tokatlayabilirsiniz. Koydum teleportu. Bak tokatlamışlar zaten. Çünkü Q'sundan hariç bir şey vuramaz yani. Bir de E başlamıştı. Sıfır hasar. Sen de vura vura kesmiş. Vallahi gidiyor daha büyük minyon. Buna da minyon kaçırmayan hacı. Flash yok değil mi? <laughs> Çok iyi ya. Flash yoktu. Flash'ın yoksa kanka kaçacağım. Minyonlar beraber döverim yoksa. Güzel başladık. Çok güzel başladık bu arada oyuna. Of mis gibi minyon wave içtim be. Ben kaçar. Master Yi Q'su arkadaşlar Master Yi'siniz orada çıkıyormuş. Çok tehlikeli bir şey. Adam arkasından götür arkasından çıkar adamı sürekli. Yone 3 oldu. Bizi tokatlayabilir. Zhonya almak lazım maç arkadaşlar. Adamlar full AD. Veigar'ın bir şey yapabileceğini zannetmiyorum ben bu maç. Çok mana harcamadan keselim wave'i. Master Yi buraya gelecek. Flash'ı vardır büyük ihtimalle. Beyefendi vurdum be. Allah milyonlar hep kaçtı ama. <laughs> Oy döndü yere. Beksimet. Yes. <laughs> Bir can. Çok iyi ya. Döner dedim, dönmedi herif. İki tane Q attım oraya, dönmedi. Ama Master ta botaymış oradan. Ne ara bota indin lan Master'ı? Botaymış oradan herif. 6 oldum. Çok güzel. Aha.
Ulti atsana ulti.
Free kill. Hop. Boom. Oy. Tertemiz başladık. 53'te gold almışım. Çok güzel. Çok güzel başladık arkadaşlar. 3-0'ız. Mükemmel başladık. Hemen şuradan manamı çekeyim. Neden almayacağım maç. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kessin şu Veigar'ı. Free kill. Bir tane vision var, alalım, koşalım lane'e. Wave kaçırmayalım. Tamam ya, maç güzel. Maçın gidişatı çok güzel acı. Oynarsın aslında buraya. Allah. Allah çok kötü oldu ama ay çok kötü oldu, bu çok kötü oldu. Eyle kaçması lazım kill aldı gibi ama. Aha o da öldü. Neyse kule öldü en azından. En azından kule öldü acı. Master Yi çok iyi durumda, 2-0 oldu. Çok buff almış arkadaşlar. Tenacity falan almış ya. W's'tan çıkarken öküz gibi kitle kontrolden çıkma alacak ya. Kitle kontrol işlemeyecek şampiyona. Yone nerede 0-3 yönemiz? Aa kestim lan topta seni.
Turu varmış ya.
Aa Yone kuş kesmiş lan. Yone çok tilt. Sağ ol şef 9 diyor. Ben değilim kanka, gel kill ver bana. Juno'ya lan. Hep sürekli aynı yere doşlayamam kanka. İlla ki birini yersin yani. Öyle bir doş şekli yok. Oh, oh paramparça ettim herifi. Lan oğlum Master'ı git lan. Bas git lan. Tüh öldük diyor. Leş gibi oynayınca şey çektim. Bilerek ölmedim, tüh öldük yazıyorum chat'e. Güzel. Master'ın botu bitmiş. Yakalar beni gelirse. Topa çıkıyor Master Yi keke. Bir de yardık ya. Of bir plate de böyle aldım. Mana dolduralım. Spam diyelim abi skill'leri.
Mis gibi ya. Karthus mid inanılmaz iyi ya. Çok güzel minyon biçiyor acı. Mükemmel minyon biçiyor. Ultim 50 saniye. Bekleme süresi alacağım. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Güzel minyonları biçiyoruz. Ultimiz geldi. 5 saniye ultime. Bot lane'den plate alanlar. Mastery altı. Mastery'e Zhonya almamız lazım. Aha yöne gelmiş topa. Ultisi var. Flash her şey var. Çok iyisin ya. Çok iyi çıktın oradan. Yone kill arıyor. Çok geri düştü arkadaşlar. Kill arıyor Yone. Mastery gelecek mi de? Şu Herald'ı alsana. Herald al. Kanka. Kanka. Bayıldın galiba. Ha. Bayıldın galiba Mastery'yi. Kesiyor da ha. Saldırıcı yüksek olsa sıkıntı. O yüzden Zhonya alacağız. Zhonya'sı oynamaz ha Mastery'e karşı. Herald'ı alırsa midi açarız. Midi açacak onu. Benim base teleport atmam lazım burada. Midi açacak çünkü o. Direkt getirebilirim midi arkadaşlar. Hemen şak diye. Koydum teleportu. Bir Doran yüzüğü de alabilirdik ama direkt Zhonya gideceğim. Şu eşyayı bitirmeyeceğim. Direkt Zhonya gideceğim. Master ulti basarsa 4 kill var. Fena. Daha yeni öldü herif bir de. Bir de gel, bir de gel. Bir de gel lan. Oğlum bir de açsana onu. Nerelere gidiyorsun ya? Aa, Master de çıktı. Ultim var. Desteklerim ultiyle. Midi açması lazım. Değilse iyiydi ya. Ultim var. Hadi oynayayım biraz daha. Hadi. Hadi bastım ultiye. Neyse açtı aldım. Oy oy flash'ına kadar aldık. Yone var ya paramparça oldu midde. Herald'ı topa mı açacak o ya? Mid açsa ya oğlum ya Herald'ı. Neyse. Onu kesin de topa açın. Mid açsaydık adam ormana giremezdi. Masaya çok darlardık. Bir de bota yürüdüm ben. Ne al işte. Böceği açmadı. Öldü. Kesin de böceği açabilir herhalde bizimki. Neyse büyük kaçtı. Botumuzu geliştirebiliriz. Bizim adam doğdu. Bir de açmamız lazım. Hemen koşayım, bu ben size açıp goldu alabilir arkadaşlar. Ha, gel gel bir de gel. Oğlum şunu aç lan direkt. Gözünü seveyim. Bir alamet aldı adam bir saattir açacak. Ormana koşuyor. Gel aç sonra dönersin ormanı ya. Masri öldü mü lan sana birebir de? Güzel. Tamam maç bitmiş arkadaşlar. Ultim var mı lan?
Öldük galiba. Ulan yattık aşağıya. Yone'nin şu saldırı hızı. Zhonya bu yüzden lazım arkadaşlar. Zhonya bu yüzden lazım. Keşke kronometre alsaydık base'den çıktığımızda. Basardık. Bir de aç lan şunu artık. Lan Herald aç, Herald. Şu bir de Herald aç. Herald'ı bir açtıramadık çocuğa ya. Niye böyle oldu? Açmıyor çocuk Herald'ı.
Evet arkanda. Flash'ı yok.
Oğlum manyağa bak. Bas git lan. Deliye bak. Ha öldü. Yakala oğlum. Biraz Zhonya bastık. Çok güzel. Çok güzel Zhonya bastık ama plate'i bölüşüyoruz. Master'a gelir mi ki buraya? Belli olmaz. Ama keseriz. Ölürüm en kötü ya. Karşı oynuyoruz abi. Ölmekten mi korkacağız? Tek midi açtı. Mid 2 istiyor. Okey. Mastery buradaymış. Tamam. Kesebiliriz Mastery'yi. Tamam, burayı da aldık. Güzel. Hızlı açtık lan oyunu bayağı. Jungle Diff diyebilir miyiz ya? Deriz bence. 10 asist. 2'ye de vuracak bayağı. Ultisi var oyunun. Burada ölebiliriz Yone ulti basarsa. Tamam hadi oğlum. Onu kes. Onu al. Şunu kes. Onu değil oğlum. Seti değil ya. Tamam bunu da kes. Dönüşme gerek yoktu kanka. Tamam. Tamam güzel güzel. O da olur, o da olur, o da olur. Çok güzel abi. Mis gibi. Mis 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 mis. Zhonya neredeyse bitti ya. Bir ulti basıp kill alsam aslında biz Zhonya alırız. Neyse şey yaparız olmadı ya. Bir şeyler keser besler Zhonya alırız acı. Burada bir tık zayıf oynadık ama hayır açma açma açma. Erken. Dakika 13. Erken kanka. Erken erken. Çok erken dakika 13. Toplanıp açmamız lazım. Toplanıp açıp bitirmemiz lazım. Çok erken çünkü dakika 13. Dakika 13 oyun bitti lan. 2-7 lan. Bence de alamet alıp girmek daha mantıklı. Biraz orman dönelim hacı. Armor değerimiz yüksek mi? 80 oldu. Güzel. Ben hemen Zhonya alıp geleceğim. Çünkü teleportumuz var ve son fight'ta ya da olabilecek bir fight'ta ölürüm. Bota TP atacağım. Gel istersen. Atamıyorum lan minyona. Ah şimdi atabiliyorum. Vardım var mı? Vardı atsana ya. Şurada varmış.
Vardım yok ya.
Aha Yone.
Öyle oğlum. Öyle oğlum Yone'ye. Tamam bitirebiliriz ya midden bence oyunu. Adamlar direnir mi bilmiyorum. Direnmez bence ama. Orada biri var. Şurada biri var. Gördün mü Masri'yi? Yakaladım. Vur kafasına. Sana skill atarsa tek açarız. Tamam tek yedi herif. Gel oğlum buraya. Ona W'm var. Oy o da tek yedi. Güzel. Yok oğlum bitirdik oyunu. Kartuş bayağı iyiymiş midde arkadaşlar. Harbi bayağı iyiymiş yani. 1700 canım var bir de ki kimse öldüremez beni yani. GG game over arkadaşlar. Rakip takım hiç şans yok demiştim size. Arkadan flankleyeceğim. Çok güzel yöne. <laughs> Yanlış yere uçtun kanka. Ultiye de bastım. Haydi oğlum. Yes. Çok güzel be. Takım mükemmel be. Akıyoruz oğlum. Bitebilirler mi oyunu? Bitebilir. Kule alırlar büyük ihtimalle. Çok vuruyorlar kuleye çünkü. Dakika 15 oyun bitti lan. Ağır smurfledik oyunu ha. Jungle, bot herkes iyi oynadı. Enteresan maç. O da öldü. Güzel. Viego çok güçlüsün ya. Nerf yemesine rağmen çok güçlü. Şunu kesersin ya bence. Dönüş kanka dönüş yoksa öleceksin. Yo ne oldu, yo ne oldu, yo ne oldu? Allah Master geldi. Kötü oldu bu. Blue buff'a gidiyorum ben. Ejderha çıktı. Herald'ı alıp açabiliriz aslında bir de ya. Baksana istediği yere düşebiliyor. Yüzü artı ölümsüz kalkan. Okey. Okey. Koşup bitiririz ama bence Herald'ı alıp açsak adamlar Herald'la uğraşırken rahat bitiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz orman dönek ya. Bu şampiyon güzelliği arkadaşlar çok güzel orman dönüyor. Güzel. Ulti 70. Kaç gold kask günden? 400 gold. Güzel. Dakika 16'ya göre çok iyi. Farmımız bir tık zayıf ama skor olarak yani çok iyi. 22 kill skorumuz var. 22 kill. Bitirebiliriz aslında bence ikimiz ya. Ben görünmez yes. Ben baitliyim. Zhonya'm geldi 15 saniye. Aha Veigar trollüyor. O sen de trolledin. Tamam slow'ydu. Tık. Bayıl oğlum. Tık. Güzel. Adamlar base de tutmuyor lan. Ne yapacaksın? Geleceğim mi kanka? Maç bitiriyoruz. Master gelecek galiba. Dur bekle bekle keselim adamı. Bak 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 inandı. Dur onu baitleyeyim baitleyeyim. Ha geliyor.
Aa, ne oldu? Bait'i olduk bait derken. Tam kestim buraya ya. Kestim buraya. Kestin kestin. Kaçıyor lan. Lan oğlum kesmiştin lan. Hadi oğlum. Kate ultisi. Yes. Güzel. Bu item de bitti. Teleportum var ama bitecek oyun büyük ihtimalle. Daha tutamazlar oyunu. Hadi. Tek attılar sana. Bitti bitti. GGVP. Güzel maç. 17 asist arkadaşlar. Biraz fazla asist değil mi? Kilosu asistler var. Rabona almıştı. Hayret geliyor kapatmaya. Atamadı. <laughs> Boşluğa kapattı. Samba yapacak şimdi samba. Yapmıyor lan samba. Ulan bizim Herald bile bozuk be. Abi kartuş güzel olmuş ya. Mid'de ya kartuş mid arkadaşlar çok oynanmıyor aslında ama çok karşı hakim olanlar oynuyor. Çok güçlü yani, öyle diyeyim ben size. Direkt wave itiyor, tokatlıyor. Çok rahat oyun kazanıyorsunuz. Biz teşekkür ederim. Beğeniyorum. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.